<laughs> Neden gülüyorsun?
Dur, taşlar düştüğünde Azman'ın suratı var. <laughs> Görüyorsun. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün jenga oynayıp bunu da sizinle paylaşmak istedik. Çünkü bizim için çok eğlenceli geçen bir oyun.
<laughs> Kim başlayacak onu konuşmadık.
Taş kağıt makas hadi. Aa, eniştem başlıyor. Hadi.
Hadi baş ikinci. İkinci sen, sonra ben.
İkinci ben, üçüncü sen. Evet, tereyağından kıl çeker gibi halledecek şimdi bu işi.
<laughs> Sallandı ama.
Düşmez ben de havalara bak.
Evet.
<laughs> Üzerinde.
Geçmiş olsun.
<laughs> Azman koptu. Taşlar düştüğünde Azman'ın suratı var. <laughs> Görüyorsunuz.
Kim başlıyor?
Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Önce ben başladım demin. Şimdi Açelya başlıyor.
Hayır, taş kağıt makas yapıyoruz.
Hadi taş kağıt makas.
Sen biraz şöyle kay.
Azman.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Azman popişiyle beni kapatıyor.
Ya neden? Hadi başlayalım.
Gel kucağıma gel, gel. Hadi başlayalım Azman. Taş kağıt makas yapıyoruz.
Hadi.
Ya Açelya başlamayacak mı?
Beraber oynuyoruz. Yaptığı şey. Başlıyorum.
Başla. Ay.
Dokundun gitti o.
Dokun. Senden mi?
Hadi bakayım, temeli dağıttım, devam edin.
Senden başlıyor.
Sen de aşkım.
İlk ben oynadım.
Hayır, sen de enişte.
Ha, doğru, pardon canım.
Yalnız temelimiz hiç sağlam değil şu an.
Hemen çekebilir miyim?
Ne?
Dur.
Hemen çekebilir miyim?
O koymadan çekemez. İki elini kullan.
Yap. Düştü. O gitti.
Ya of sus.
<laughs> Azmana bakın.
Bah!
Enişte ya.
Düştü zaten.
Helal be. <laughs> Azman. Azman. <laughs> Sabote ediyor. Ya bırak dursun öyle.
Yayını sabote etme.
Hadi bakayım.
Sen de.
Hayır eniştem de.
Bende değil, sende. <laughs> Gidiyor.
İki.
Gitti. Azmana bak.
Azman gel oğlum. Gel. Azmanla
Beceriksizler
Demek ki
uğraşıyordum.
sizi.
Azman'ın gitmesi için benim düşürmem gerekiyor.
İki, bak iki oldu sen.
Hadi.
Taşmak makas.
<laughs> Evet, taşmak makas.
Üste koyabiliyorsun.
Hayır.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Ya.
Ya dursana.
Ne yapıyorsunuz?
Elimi değmedim sonuç olarak.
Üf. Tam üfleyerek oynuyoruz şu anda. Alsana elini.
Düşer zannetmiştim. Hadi.
Üfleyeyim mi?
Üfle canım, sen bilirsin. İster elinle al, ister üfle. Senin tercihin.
Oo güzel, <laughs> bak park ettim.
Azman nasıl bakıyor ya?
<laughs>
Riski var.
Evet. Gel sen de gel. Hop. Bekliyorum. Ne, bir tanesini üfleyeceksin. Ne yapıyorsun? <laughs>
Nasıl bir tanesi?
Evet, üflediğini almak zorundasın.
Ha.
Mesela.
Onu alamazsın.
Ciddi olamazsın.
Deviriyorsun. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Hayır, üstüme gelecek.
Beklesene ya, dur.
Çekme.
Onu şimdi itecek oraya doğru. Hadi bakayım yapabilecek misin?
<laughs>
Hadi.
Tatlılar fırlattılar şu an. Geçmiş olsun arkadaşlar. Evet, yarın tatlımızı
Evet, yarın tatlı yaparken bir videomuz olacak.
yaparken evet çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Yarın tatlı kanalımda bugün. <laughs>